Evet, bugün tarhana pişiriyoruz. Sıvı yağımızı tencereye aldık. Ve 1 yemek kaşığı salçamızı, biraz tuzumuzu atıyoruz. Salçamızı kavuracağız. Bu ara 5 diş kadar sarımsak koydum ben. Bu tamamen isteğe bağlı. Şimdi kış aylarında gerçekten sarımsak antibiyotik biliyorsunuz. Hem lezzet katıyor hem şifa olması için biraz bolca koyuyorum. Ve 2 yemek kaşığı kırmızı biber, 1 yemek kaşığı kekik, pardon 1 çay kaşığı, 2 çay kaşığı nane. Bunları karıştırarak kavuruyoruz. Ve yağımız, salçamız ve kattığımız malzemeler kavruldu. Üzerine 1 kiloya yakın su ekliyoruz, soğuk su. Küçük su bardağıyla 2 su bardağı tarhanamızı da içine ilave ediyoruz. Ve bundan sonra sürekli karıştırıyoruz. Karıştırarak pişmesini bekleyeceğiz. Ve piştikten sonra tarhanamız hazır. Evet, tarhana pişirmesi son derece pratik ve kolay ama tabii ki püf noktaları var. Tarhananızı soğuk suda ya da daha önceden yapacaksanız ılık suda ıslatıp karıştırmalısınız. Ya da benim yaptığım gibi direkt soğuk suya atıp sürekli karıştırmalısınız. Eğer karıştırmazsak top top olacaktır. Bakın bu tamamen eridi şu anda tarhana. Eğer biraz koyu olursa kaynamış suyumuz hazır olsun. Bir miktar kaynamış suyla açabiliriz.
Ve evet, tarhana çorbamız hazır. Yanında karışık salatasıyla yapan yiyen herkese afiyet olsun.